Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu deniz kızı defterine şey yapacağız arkadaşlar. E, kombinler yapacağız. Ben de bu iki senedir ya da bir senedir var. Böyle. Çok iyi bakarsanız her senelerce kalabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden şimdi yapacağım. <laughs> Şimdi bunlara kombin giydireceğim. Ben zaten şurada kombinler yapmışım. Bakın Bar Ay Barbie diyordum az daha. Deniz kızlarına kombin yapmışım zaten. Böyle şeyler var. Şimdi bir daha kombin yapacağım. O yüzden bunların kendi kombinlerini çıkartıp yeni kombin giydireceğim. Şimdi ben siyahi kıza sarı düşündüm. Bakın bu kombin bu kombini yapacağım. Şu kıza düşünüyorum bu kombini yapmayı. Bu kıza düşünüyorum çünkü siyahilere sarı çok yakışıyor. Siyahi Barbie'leri falan daha çok sevdiğim için. O yüzden ilk siyahiyle başladım. Şimdi bu mavi, mavi sarışınlara da mavi. Ee, böyle bir kombin yaptım sarışına da. Sarışın dediğimde şu oluyor. Bunların bir de kendi renk kuyrukları var. Bir de çıkartma üstüne takıyorsun. Böylece değişmiş oluyor. Böyleyken bir yapıştırmayı deneyeyim. Ay çok komik oldu, yapışmadı ki. Şöyle de elbisesi var. Hı. Bu kombin de böyle oldu. Bence yakıştı. Bu da Polly Pocket Layla'ya benzemiyor mu? Bak bu Polly, bu Layla, bu da Shani. Çok benziyor. Bu da Bella. Ben onların adını öyle koydum çünkü çok benziyor. Layla daha çok benziyor tabii ki. Layla'nın üstündeki... Nerede Layla'nın üstündeki kalsın, onun üstüne bir elbise seçeyim ben. Tamam. Bu elbiseyi birine giydirmezsem olmaz. Çünkü çok güzel. Görüyorsunuz. Maviye de ne yakışır bilmiyorum mavilere. Hmm. Heh, deniz kızı kuyruğu. Onun altı. Bakın takımlar. Onun altı var.
Tamam, kısa videoydu bu. Kombinler bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ama şu kızı giydirmedim. O kızı da giydirmeyeyim mi vereyim? Evet, onun elbisesi zaten çok güzel. Bakın yakından. Şöyle bir göstereyim. Bir dakika, deniz kızlarıma çanta vermedim. Çanta sana bu. Bir dakika bir dakika, sarı sarı. Pembe lazım, pembe lazım, pembe lazım, pembe lazım. Pembe yok. Durun. Evet kanka. Ay kanka dedim. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşım yazdı da kanka dedim yanlışlıkla. Bay bay.